Ah efendim, ne kadar güzel bir hava. Efendim İstanbul'un ağacı erguvanlar çiçek açmış, etrafta çiçek kokuları, bahar havası. Şöyle gidelim, çocuklar ne güzel bir temizlik kampanyası yapıyorlar. Ben de Karagöz'e haber vereyim. Çocukların başında duralım, onları şöyle gözetelim. Çağırayım bakayım şu Karagöz'ü. Karagöz, Karagöz. Allah Allah, bu adam başka bir söz bilmiyor yahu. Her oyunda geliyor, her oyunda defalarca çağırıyor. Yıllardır bitmedi bu benim çilem yahu. Karagöz, Karagöz. Başka bir söz bilmiyor. Ne var, ne istiyorsun? Ah ömrümün törpüsü, ne istiyorsun? Karagöz'üm bak bizim çocuklar ne güzel temizlik kampanyası yapıyorlar. Hadi gel biz de onları uzaktan sahilden gözetelim. <laughs> Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar? Temizlik kampanyası, dur geliyorum, çok komik bu ya. Karagöz, temizliğin nesi komik? Ben temizliğe gülmüyorum ki. Niye gülüyorsun? Kampanyaya gülüyorum. O ne demek? Yahu arkadaş, temizlik dediğin kampanyayla mı olur? Yani hadi bakalım şimdi bir hafta kampanya yapıyoruz, temiz olalım. Bitti. Sonra ne yapacağız? Hadi bir ay kampanya yapalım, temiz olalım. Sonra ne yapacağız? Temizlik dediğin ömür boyu olur. Kampanyayla mı olur? Akıllım. Sahiden Karagöz doğru söylüyorsun. Ben arada doğru söylerim. Vallahi doğru, haklısın. Hadi gel gidelim şuradan bir tekneye binelim, bak açılalım. Ya bu havada nasıl açılacağız? Karagöz'üm gel gel, bak mis gibi bir hava. Hem deniz havası alırız hem de çocuklar sahilde çöp toplarken onları gözetiriz. Hadi gel. Çok yürüyecek miyiz? Yok yok, gel gel, iki adımlık yer. Bak heh, ne kaldı şuraya? Görüyor musun? Adama bak ya, iki adımlık yer dedi. Hala yürütüyor beni yahu. Karagöz'üm yürü yürü, az kaldı. Az kaldı. Arkadaş hala yürüyoruz. Bak gördün mü Kız Kulesi'ni? Hani canım, nerede Kız Kulesi? E işte adam şimdi koydu canım, şimdi gördüm, Allah Allah. Heh, bin bakalım şu sandala. Binemem. Niye? E bunun tekerlekleri yok. Karagöz saçmalıyorsun. Sandal dediğin neyle gider? Neyle gider? E tekerlekle mi gider canım? Yelkenle gider, kürekle gider, motorla gider. Bin bakalım şuna. Ay ayağımın altında oynuyor bu. Ay altımız su ondan tabii. Heh, açılalım şöyle sıya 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 sıya. Adama bak suya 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 diyor. Hayır Karagöz'üm, denizci dilinde yavaş yavaş diyorum yani. Heh. Bak ne güzel bir hava. İnsanın içinden şiirler, şarkılar söylemek geçiyor. Yapma yahu. E tabii. O şiirleri, şarkıları arkadaşlarımız söylüyor. Onları kayıt ediyorlar. Bizim televizyona gönderiyorlar. Burada bak yarışmalarda, çekilişlerde hediye kazanıyorlar. Yapma Karagöz, sen bunları nereden biliyorsun? E canım artık biz yayındayız. <laughs> Ekranlardayız. Oradan biliyorum değil mi çocuklar? Evde marifetlerini çekip çekip bize gönderiyorlar. Karagöz, insanın içinden şiirler, şarkılar söylemek geçiyor. Söyle bakalım bir tane. Belki sen de çekilişten kazanırsın. Söyleyemem derdimi kimseye.
<laughs> Hacı Cavcav sen yanlış geldin. Niye? Popstar Alaturka öbür tarafta. <laughs> Aman Karagöz, abuk subuk yarışmaları bana bahane etme. Ya benim karnım acıktı. Karnım mı acıktı? Evet. Şimdi buradan yiyecek şeyi nereden bulacaksın? Hem sen oruçlu değil misin bakayım? Ya yok arkadaş, ben şeker hastası olduğum için sürekli böyle yemek zorunda kalıyorum. Karagöz ne yapacağız? Bilmiyorum ama yanımda gelirken ben bir tane barbunya pilaki getirmiştim. Bak dur onu yerim ben. Oh karkur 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 kark. Oh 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 çok güzel geldi. Ay vallahi iyi geldi. Karagöz efendim ne yapacaksın o teneke kutuyu? Ne mi yapacağım? Denize atacağım. Karagöz denize çöp atılmaz. Denize çöp atarsan kirletirsin. Yok canım bir taneden bir şey olmaz. Karagöz İstanbul'da bak 20 milyon insan yaşıyoruz. Herkes bir taneden bir şey olmaz diye denize çöp atarsa ne olur? Ne güzel olur. Nesi güzel olur? Denizin üstü çöple dolar. Biz de çöplerin üstüne basa basa karşıya geçeriz. Aman Karagöz aklınla bin yaşa. Böyle saçma şey mi olurmuş? Ben bunu atıyorum. Atma. 1, 2, 3. Cumburlop denize. Karagöz efendim ben sana atma demedim mi? Canım paslı teneke bir tarafımızı keserdi. Karagöz o geri dönüştürülebilir madde. Bakayım yok yok geri dönmez. Denizin dibine vallahi gulu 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 gitti. Karagöz o denizin dibinde yıllarca erimez. Bak denizi kirletiyorsun. Bir şey olmaz canım, akarsu pislik tutmaz. Olur mu hiç öyle şey?